Selamun aleyküm. Bugünkü sohbetimizde sevapları oyların temsil ettiğiyle alakalı açıklama yapacağım. Siyasetül Medeniye'de diğer derslerde bahsetmiştik. Allah-u Teala'yı millet, peygamberi devlet reisi, melekleri memurlar, e, anayasayı Kur'an-ı Kerim, ondan sonra tari, e, tarikatları, cemaatleri, siyasi partiler, e, şeytanı, şeyler, darbeciler, hainler, yani önceden devletin içinde memurluk yaparken devlete karşı isyan edenler, işte ehli dalaleti bu teröristlerin temsil ettiğini başka sohbetlerde anlatmıştık. Şimdi de sevapların, e, sevapları da oyların temsil ettiğini anlatacağız. Dünya sistemi olarak Siyasetül Medeniye dünya sistemine bakan bir sistem. Ondan önce Risale-i Nur'dan bir bölüm okumak istiyorum. Bu Müslümanların arasındaki ihtilafı anlatıyor Risale-i Nur. Tabii ki biz bunu siyasetteki karşılığını bakmaya çalışacağız. yirminci lema, üçüncü sebep. İhlas Risalesi bu. Ehli hakkın ihtilafı, yani ehli hak dediği bu Müslümanların ihtilafı. Niçin ihtilaf halindeler? Yani niçin fikir ayrılıkları var? Neden ihtilafa düşüyorlar? Bu konuları inceleyen bir risale bu. Buradan tabii ki ben küçük bir iktibas yapacağım. Diğer yerlerde de aynı metotları uyguladığınız takdirde aynı manaları yakalayabilirsiniz. Ehli hakkın ihtilafı, yani burada da ehli hak olarak neyi bahsedeceğiz? Meşru partilerin ihtilafı ve meşru partilerin ayrı ayrı birbirleri arasında ihtilafı olduğu gibi kendi içlerinde de niçin ihtilafa düştükleriyle alakalı açıklamalar yapmaya çalışacağız. Ehli hakkın ihtilafı himmetsizlikten ve aşağılıktan ve ehli dalaletin ittifakı uluvi himmetten değildir. Demek ki bu meşru partiler himmetsizlikten ve aşağılıktan değilmiş onların ihtilafı. Ee, şeyin de o teröristlerin vesaire onların da ittifakı uluvi himmetten değildir. Yani gayreti yüksek gördüklerinden değildir. Belki ehli hidayetin ihtilafı, yani bu meşru sistemdeki meşru partilerin ve parti içindeki ihtilaf, uluvi himmetin, bu yüksek gayretin suistimalinden, yani kötü kullanılmasından ve ehli dalaletin ittifakı himmetsizlikten gelen zaaf ve acizdendir. Yani onlar zayıf ve aciz olduklarından dolayı ittifaka mecburlar. Mecbur hissediyorlar kendilerini. Ama şeyler ise, meşru partiler ise kendileri e, gayrimeşru olmadıklarından dolayı o kadar, onlar kadar da ittifaka ihtiyaç hissedemiyorlar. Ehli hidayeti uluvi himmetten suistimale ve dolayısıyla İhtilafa ve rekabete sevk eden, ahiret noktayı nazarında bir haslet-i memduha sayılan hırs-ı sevap. Evet, şimdi niçin ihtilafa düştüğünü anlatıyor. Ahiret noktayı nazarında bir haslet-i memduha sayılan hırs-ı sevap diyor. Bu da siyaset noktasında haslet-i memduha sayılan, yani güzel bir haslet sayılan hırs-ı sevap diyor. Oy alma hırsı diye bunu çevirebiliriz. Ve vazife-i uhreviyede kanaatsizlik cihetinden ileri geliyor. Bunu da e, bu millete hizmet etme cihetinde, çünkü ibadetleri de hizmetler temsil ediyor diye anlatmıştık. E, bu millete hizmet etme cihetinde kanaatsizlik cihetinden ileri geliyor. Yani bu sevabı ben kazanayım, bu insanları ben irşat edeyim, benim sözümü dinlesinler diye karşısındaki hakiki kardeşi ve cidden muhabbet ve muavenetine ve uhuvvetine, kardeşliğine ve yardımına muhtaç bir zata karşı rekabetkarane vaziyet alır. Bunu siyasete çevirdiğimizde bu sevabı ben kazanayım. Yani bu oyları ben toplayayım. Bu insanları ben irşat edeyim. Yani bu insanlar benim partimin seçmeni olsunlar. Benim sözümü dinlesinler diye karşısındaki hakiki kardeşi ve cidden muhabbet ve muavenetine ve uhuvvetine, yani kardeşliğine ve yardımına muhtaç bir zata karşı rekabetkarane vaziyet alır. Şakirtlerim niçin onun yanına gidiyorlar? Yani seçmenlerim, bir parti için düşündüğümüzde bunu, niçin onun yanına gidiyorlar? Niçin onun kadar şakirtlerim bulunmuyor? Niçin ona oy veren insanlar kadar bana oy vermiyorlar? Niçin o parti kadar benim seçmenlerim yok diye enaniyeti oradan fırsat bulup mezmum bir haslet olan hubbucaha, yani makam sevgisine. Şimdi ahiret, uhrevi konularda e, makamlar olduğu gibi tabii ki dünyevi konularda da makamlar var. Bakanlıklar olabiliyor. Başbakanlık, eskiden vardı başbakanlık. Cumhurbaşkanlığı, devlet başkanlığı var veya başka başka makamlar bulunuyor. Fırsat bulup mezmum bir haslet olan hubbucaha, yani makam sevgisine ta, e, temayül ettirir. Ona doğru kaçırır. İhlası kaçırır. Riya kapısını açar. Yani millete karşı olan o samimiyetini kaçırır. Gösteriş kapısını açar. İşte bu hatanın ve bu yaranın ve bu müthiş maraz-ı ruhaninin, bak bu müthiş maraz-ı ruhani diyor. Aynı zamanda bu neymiş? Ruhani bir yaraymış. Uhrevi konularda olduğu gibi dünyevi konularda da makam sevgisi ruhani bir yara. Maraz-ı ruhaninin ilacı şudur ki, Cenab-ı Hakk'ın rızası ihlas ile kazanılır. Burada Cenab-ı Hakk'ı millet temsil ediyordu. Milletin rızası da ihlas ile, samimiyet ile kazanılır. Kesreti etba, yani tabi olan insanların çokluğu ile ve fazla muvaffakiyet ile değildir.
Çünkü onlar vazife-i ilahiye ait olduğu için istenilmez. Çünkü onlar milletin vazifesi olduğu için istenilmez. Belki bazen verilir. Evet, bazen bir tek kelime sebebi necat ve medarı, medarı rıza olur. Evet, bazen bir tek kelime sebebi necat, yani kurtuluş sebebi ve medarı rıza, yani milletin rızasını kazanmaya asıl sebep olabilir. Sadece bir tek kelime. Evet, kemiyetin ehemmiyeti o kadar da medarı nazar olmamalı. Yani sayıca çokluğun önemi o kadar da fazla medarı nazar olmamalı. Çünkü hüner kemiyette değildir. Hüner keyfiyete tabidir. Yani çok kişi beni dinlesin, kalabalık olalım diye kendi karakterinden, kendi fikirlerinden, kendi düşüncelerinden, millete ait olan hizmetlerinden taviz vermemek gerekir. Çünkü bazen bir tek adamın irşadı, bin adamın irşadı kadar rıza ilahiye medar olur. Yani mesela zor bir durumda olan bir insana bir hizmet, bazen bütün ülkeye hizmet etmiş gibi bu milletin rızasını kazanmaya sebep olabilir. Hem ihlas yani samimiyet ve hakperestlik ise Müslümanların nereden ve kimden olursa olsun istifadelerine taraftar olmaktır. Yoksa benden ders alıp sevap kazandırsınlar düşüncesi nefsin ve enaniyetin bir hilesidir. Yani sayıca çokluğun da bir önemi yok. Tamamen samimiyete bakıyor. İlla benim partimi dinlesinler, ben iktidara geleyim ve ben hizmet edeyim düşüncesi de yanlıştır. Başka bir parti millet için güzel bir hizmet yapıyor. Onu kıskanmanın da bir anlamı yok. Önemli olan çünkü millete olan hizmet, hizmettir. Şimdi ben bunu siyaset için anlattığım gibi bir de bu BeytulAnkebut programı için de e, burayı anlatmak istediydim. Çünkü benim yedi tane abonem var. Yani bu benim için hiçbir sıkıntı arz etmiyor. Çünkü sayıca çokluk değil benim için önemli olan. Yani bizim Risale-i Nur'dan aldığımız derste öğrendiklerimiz ve Kur'an-ı Kerim'den tabii ki ilk başta Kur'an-ı Kerim'den aldığımız derste ve Risale-i Nur'un onu tefsir etmesiyle aldığımız <clears throat> derslerde asıl olanın samimiyet olduğunu bize öğretiyor. <clears throat> Şimdi devam ediyor. Ey sevaba hırslı ve vazif e, ve amali uhreviyede kanaatsiz insan. Bak, ey sevaba hırslı ve amali uhreviyede kanaatsiz insan. Yani ey çok oy almaya hırslı ve millete hizmet etmekte kanaatsiz parti reisleri. Bazı peygamberler gelmişler ki mahdut yani sınırlı birkaç kişiden başka ittiba edenler olmadığı halde yine o peygamberlik vazife-i kutsiyesinin hadsiz ücretini almışlar.
Evet, Hindistan tarafına özellikle birçok peygamberler gitmiş. Mahdut birkaç kişiden başka onları ittiba eden olmamış. Hatta bazı peygamberlerin bir tane dahi ümmeti olmamasına rağmen Cenab-ı Hak o peygamberlik vazifesinin hadsiz ücretini onlara vermişler, vermiş. Demek hüner kesreti etba ile değildir. Belki hüner rıza ilahi kazanmakladır. Yani hüner çok oy almak ile değildir. Asıl hüner bu milletin rızasını kazanmak. Onların kalbinde bir yer edinmek. Başka sohbette yine bahsetmiştik. Nasıl cennet ve cehennem var demiştik. Siyasetin cenneti de milletin kalbinde yer edinebilmek. Asıl düşüncen, asıl gayen o olması lazım. Bu milletin kalbinde bir yer kazanabiliyor musun, kazanamıyor musun? Yoksa çok oy almak, az oy almak bu değil. Sen neci oluyorsun ki böyle hırsla herkes beni dinlesin diye vazifeni unutup vazifeyi ilahiyeye karışıyorsun. Yani sen neci oluyorsun ki herkes bana oy versin diye asıl vazifen olan millete hizmet etmek ve milletin kalbinde yer kazanmak olan o asıl, asıl vazifeni e, unutuyorsun ve milletin vazifesine karışmaya kalkıyorsun. Kabul ettirmek, senin etrafına halkı toplamak Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir. Yani kabul ettirmek, sana oy vermek, bütün bunların hepsi milletin vazifesidir. Sen kendi vazifeni yap, Allah'ın vazifesine karışma. Yani sen kendi fikirlerini anlat, nasıl hizmet edeceğini bu millete anlat ama bu milletin vazifesine karışma. Bugünkü sohbetimizde de e, sevapları oyların temsil ettiğini, siyasette oyların temsil ettiğini anlatmaya çalıştık. Tabii ki bundaki e, kendimi de aynı zamanda ifade etmek istedim. Çünkü çok az abonem olduğu için asıl düşüncem insanların çok fazla abonemin olması veya çok kişilerin beni dinlemesi değildi. Hakta ve hakikatte kalıp da çok kişiler beni dinlesin diye oradan sapmadan istikameti muhafaza ederek sizlere hizmet etmekti. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.